Evet, herkese merhabalar. Bugün Dairedealan ve çevreyi hesaplayan programı yazacağız Python'da. Öncelikle biliyoruz ki alan pi çarpı r karedir. Çevre ise 2 pi r'dir. Ekranda da gözüktüğü üzere. Şimdi programımızı yazmaya başlayalım. Önce bize bir yarıçap gerekli. Ondan dolayı yarıçap eşittir diyorum. Input str bize desin ki dairenin yarıçapını giriniz. Evet. Input dediğim zaman ekrana bunu yazdığı zaman biz de sayısal bir değer girebileceğiz. 3, 4, 5 gibi. Input bu komutu bize sağlıyor. String de burada dairenin yarıçapı giriniz bir cümledir, cümle yapısıdır. Sayısal bir değer değildir. Ondan dolayı buraya da string yazdım. Sonra çevreyi hesaplatalım. Çevre eşittir diyelim. Neydi çevre formülü? 2 pi r idi. 2 çarpı pi, pi'yi tanımlamadım. Ondan dolayı direkt kendi değerini alabilirim. 3.14 yazabiliriz. 2 çarpı pi çarpı r. R'mizde yarıçap. Yarıçap tam sayı olabilir. Ondalıklı sayı olabilir. Ondan dolayı ben float diyorum. Ondalıklı sayı. Yani tam olmazsa 3.2 olursa mesela yarıçap hesaplasın. Tam sayı yazarsam onu hesaplamayacaktır. Sonra alan eşittir diyelim. Alan formülümüz nedir? Pi çarpı r kare. Pi'miz 3.14 çarpı r kare, yani iki tane yarıçap demek. Float diyorum. Float yarıçap çarpı float yarıçap. Evet, bunları yazdıktan sonra şimdi ekrana bunu bana yazdırması için print komutunu giriyorum. Print. Mesela desin ki bana tırnak içerisinde dairenin alanı iki nokta üst üste desin. Virgül deyip alan yazıyorum. Bana burayı hesaplaması için. Virgül komutunu da koymak zorundayız Python'da. Bir de çevresini yazdıralım. Print tırnak içerisinde dairenin çevresi iki nokta üst üste desin. Virgül çevre. Evet, bunları yazdıktan sonra programımızı bir çalıştıralım. Alt kısmı şimdi çıkacak. Evet, sordu bana dairenin yarıçapını giriniz. Mesela 3 girdim. Enter'a bastım. Evet, gözüktüğü üzere dairenin alanı ve dairenin çevresini bu şekilde hesapladı. Program doğru çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Mesela doğru çalışıyor mu? P3 alalım. Hani daha hesaplamamız kolay olur.
Programı bu şekilde tekrardan çalıştıralım. Mesela bu sefer 1 girelim. 1 girersek çevre 2 kere 3'ten 6, alanda 3 kere 1'den 3 olacaktır. Bakıyorum. Dairenin alanı 3, dairenin çevresi 6. Doğru, herhangi bir problem yok. Yarıçapta string dedim. Dairenin yarıçapına giriniz string bir ifade. Yani düz bir cümle ifadesi olduğu için string yazdım. Ancak bunu yazmasam da aynı şekilde program çalışacaktır. Çünkü ben yazmadığım takdirde buradaki değeri zaten string olarak kendisi okuyacaktır. Hemen bir kontrol edelim gerçekten çalışıyor mu diye. Evet, çalışıyor. İşte 5 girdim. Bu şekilde bize hesapladı. Bir de bunlar böyle çok alt alta. Mesela bunların arasında boşluk ekleyebilirsiniz. Slash n ifadesiyle Python'da bu tarz ekranda küçük hamleler yapabiliriz. Slash n eklersek araları boşluklar ekleyecektir. Programı çalıştıralım. 4 girelim. Gördüğünüz üzere bu şekilde aralara boşluk bıraktı. Evet, bugün dairede alan ve çevre hesaplayan kodu yazdık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.